Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere yeni aldığım kamerayı göstereceğim. Ee, ilk önce kutusunu göstereyim şöyle. Şimdi açmaya başlayalım. Açtık. Ee, içinden şöyle bir parça çıktı. Bu kameramız. Hepsini göstereceğim. Şöyle dökelim hepsini. O kadar çok parça var ki hangisini göstereceğimi şaşırdım. Şöyle bir parça var ama ne işe yaradığını bilmiyorum. Ee, şöyle bir parça var. Şöyle bir parça var. Bu şey galiba yedek olarak. Bu yedek su geçirmez kameranın ön arka kısmı. Bu da su geçirmez kamera tutturucusu. Bu yeni e, yedek batarya. Bu da bataryaya bağlanan kartuş. Bu da U S B kablosu, yani şarj kablosu. Bu da işte ekranı falan silme şeyi. Şimdi kameramızı, kameramıza açıyorum. Bekleyin hemen. Hemen açalım. Kameramız GoPro. Bu da e, su geçirmez kabı. Koyup öyle göstereceğim bir de. Böyle kabında. Ee, arkadaşlar size gö- göstereceğim bu kadar da. Şimdi şarjı takacağım. Videolarımı bununla çekeceğim. Sizi seviyorum. Görüşürüz.